Bismillah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Böyle bırakalım ya. Başbakan gibi toplamıyoruz arkadaşlar. Az iş yapıyoruz. Hadi bakalım. Evet, hayırlı olsun. Ne güzel olmuş ya.
Ya oraya dinleyelim.
Efendim hoş geldiniz. Bayındır bizim göz nurumuz. Bayındır Ege'nin bir nazar boncuğu. Biz de tarımın gelişmesi, tarımın büyümesi ve ülke kalkınmasında önemli bacaklarından olan Bayındır şubemizi açmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Gerçekten Bayındır ülkemize çok önemli katkılarda bulunan, ekonomisi çok büyük, gelişmesini çok hızla sürdüren ve banka olarak da bu bilmiyorum bak 5. şubesi mi burası? Evet, 5. bölgenin 5. şubesini açmaktan mutluluk duyuyoruz. Ben kaymakamıma ve belediye başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bankamızın olduğu yerde gerçekten milli bir bankayız biz. Olduğu yerde bereket oluyor. Üreticiye destek oluyor. Gideceğimiz epey yol var. Ülkemizin kalkınması ve büyümesi, özellikle tarımın gelişmesinde çok önemli hizmetlerimiz var. Biz de Anadolu Bank farkıyla Anadolu insanını burada daha iyi temsil edebilmek, ülke olarak, banka olarak ve ülkenin insanı olarak ekonomimizin büyümesi için katkı vermeye hazırız. En iyi hizmeti, en düzgün hizmeti vermek üzere ekibimle beraber buradayız. Ve diğer ekibimize, diğer arkadaşlarımıza, şube müdürü arkadaşlarımıza buradayız. İnşallah hayırlı olur, uğurlu olur. Geleceğimiz daha mutlu, daha müreffeh bir ülke adına tarımın daha büyük gelişmelerini sağlamak üzere banka olarak size layık oluruz. Bayındır halkına, Bayındır'da tüm esnafımıza ve çiftçimize hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve hemen sözü ben Kaymakam Bey'e bırakıyorum. Buyurun efendim.
Siyasetçi var, iki kelam eder başkanım.
Başkanıma bırakayım o zaman. Buyurun.
Sayın Kaymakamım, değerli hazırun. Öncelikle 5 yıl içerisinde ilçe ekonomisinin yükselmesinin vesilesi ve göstergesi olarak burada açılan peş peşe bu banka şubelerinden dolayı ilgili yöneticilere teşekkür ediyorum. Bugün Anadolu Bank %100 Türk sermayesiyle kurulu olan 97 senesinden 3 şubeyle başlayan bugün 115 veya 116. şubesi yanılmıyorsam Bayındır'da açılması bir potansiyelin görünmesinden küçük ve orta ölçekli işletmelerin olsun, gerek esnafımızın, ticaret erbabının ve bilhassa çiftçimize yönelik de yapılan bu işletmelere verilecek olan destek kredilerin sayesinde ilçemizde istihdamın, katma değerinin artması yönünde katkı olacağına inanıyorum. İlçe halkımın da bu açılan %100 Türk sermayeli işletmelerde sahip çıkacağını ve yöneticilerin de ilçemizdeki işletme sahiplerine olan ilgileri ve ziyaretler sayesinde bir ivme kazanacağına inanıyorum. Şimdiden çalışanlarıyla ilçe halkıma hizmet verecek bu şubemizin hayırlara vesile olması temennisiyle daha güzel yarınlara, daha güzel Bayındır'a, ekonomik katma değer üreten güzel işletmelere destek veren Bayındır'a diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçenlere teşekkür ederim.
İlçenin lokomotifi çiftçilerimiz ve esnaflarımız, değerli protokol, bankamızın yetkilileri, çevre ilçelerden gelen şube müdürü misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün ilçemizde bir banka olarak, 5. banka olarak bu şubeyi açmak üzere bir aradayız. Bundan 10 yıl öncesinde ilçemizde yine yoğun bir şube trafiği varken sadece İş Bankası ve Ziraat Bankası olarak iki şubeye düşmüş iken bugün tekrar 5 şubeye çıkılıyor. Bu tabii ülke ekonomisinin geliştiğine, milli gelirinin arttığına, gayri safi yurt içi hasılanın 750-800 milyar dolarlardayız şu an. Yanılıyorsam bankacı arkadaşlar daha iyi bilirler, düzeltsinler. Dolayısıyla öz kaynaklarıyla bu memleketin kendi içinde kendini geliştirdiğine, bölgede lider olduğuna işaret olan bir açılıştayız. Biz Bayındır'ın geleceği noktasında ilçe kaymakamı olarak, çalışan memurlar olarak ve beraber çalıştığımız sizler olarak zaten inanmaktayız. Önemli olan bunu dışarıya anlatabilmek. Dışarıya da anlatılabilmiş ki %100 tamamen yerli sermaye ile kurulmuş olan bir bankamız gelmiş Bayındır'da şube açıyor. Tabii ki şu an 5. şube. Diğer şubelerimizde de, diğer yöneticilerimizle de çok güzel ilişkiler kuruyoruz. Hakikaten halka hizmet, hakka hizmet mantığıyla çalıştıklarını, sadece bankacı deyince kimse yanlış algılamasın, bankacı arkadaşlar da alınmasın. Öyle tefeci mantığıyla, vatandaşın boğazına binelim mantığıyla çalışmadıklarını çok iyi biliyoruz. İnşallah bu şubede öyle çalışır. Bunun artısı ne? Diğer banka müdürlerimiz alınmasın, %100 yerli sermaye olması. O noktada tabii ki destekleyeceğiz. Ama biz burayı desteklerken Gerek esnafımız, gerekse üreticimiz, yine iktisatta kuraldır. İki kişi rekabet ederse üçüncü kişi karlı çıkar. O üçüncü kişi esnaf ve çiftçi olacak. Yeni açıldı diye arkadaşlar gelip tamamen burayla da ticaret yapmayın. Fiyat alın, koşturun, rekabet ettirin ve kar edin inşallah. Biz Bayındır'ın geleceğine inanıyoruz. Duble yoluyla 18 itibariyle de Baysan'ımız satışa çıkıyor. İnşallah oraya da bankacılarımız aracı olsunlar. Bir ticaret odası yokken, ticaret oda başkanımız burada. Torbalı bize bağlı idi. Biz eski günleri özlüyoruz ve tekrar o eski günlere de geleceğimize inanıyoruz. Tireli, Ödemişli, çevre ilçelerden, Torbalı'dan olan kardeşlerimiz alınmasın. Oraların gelişmesi elbette ki bize de yansıyacak. Ama bizim Erzurumlu tabiriyle karganın önce kendi cücüğü derler arkadaşlar. Kendi yerimize bakacağız. Bayındır'ı geliştirmeye bakacağız. O noktada ben başta tabii şirketin patronları olmak üzere başkanımıza ve diğer tüm şube yöneticilerimize teşekkür ediyorum ilçem ve şahsım adına. İnşallah ticaret için hayırlı olur, çiftçimiz için hayırlı olur, esnafımız için hayırlı olur. Hep beraber geçip açalım artık.